Milliyetçi Hareket Partisi'nin gücü ülkücülerdir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin gücü, varlığı ülkücülere dayanır. Ülkücüler Anadolu'nun dört bir yanında rızkını ve nafakasını kesmek suretiyle getirip bu partiye harcayan bir iman ordusunun askerleridir. Konuşmamın başında da söylediğim gibi 57. alayın ben size ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatına harfiyen uyup tamamı şehit olmuş 57. alayın bugünkü mirasçıları gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin mensupları da Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının kuvvacılarıdır. Türk milletinin müjdecileridir. Allah sizlerin eksikliğini vermesin. Kendinizi sorgulamayın, davanızı sorgulamayın, liderinizi sorgulamayın. Zihninizi bulandırmak isteyenlerin mazisine baktığınızda her birinin emperyalist çetelerin bu coğrafyadaki taşeronları olduğunu göreceksiniz. Bu algı yönetimlerine teslim olmadan el ele, kol kola, yürek yüreğe, şanlı ve mukaddes bir davanın evladı olduğunuzu bilmek suretiyle kardeşlik hukuku içerisinde, aile hukuku içerisinde yol yürümeye devam edin. Bir evladınız, bir ülkücü, bir dava arkadaşınız, bir hemşeriniz, bir kardeşiniz ve bir askeriniz olarak size son söyleyeceğim budur. Birbirinizin kıymetini, ailenizin kıymetini, üç hilalin kıymetini, lider Devlet Bahçeli'nin kıymetini ve sahip olduğunuz son bağımsız Türk devletinin kıymetini hiçbir zaman unutmayın ve bunlardan vazgeçmeyin. Sizlerle yol arkadaşı olmaktan, dava arkadaşı olmaktan, aynı ailenin evladı olmaktan, belki icap ederse birlikte şehit olmaktan gurur duyduğumu, gurur duyacağımı, hayatımın son gününe, son nefesime kadar da üç hilalin altından ayrılmayacağımı sizlerin huzurunda bir kere daha haykırıyor. Her birinizi, tüm belediye başkanlarımızı, annelerimizi, ablalarımızı, bizi yetiştiren ve bu salonda varlığını gördüğüm ağabeylerimizi muhabbetle kucaklıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.